Evet, merhaba arkadaşlar. Benim adım Barlas. Yeni bir, kan bir kanal açıyorum. Pro Oyuncu diye. Bundan bahsedeceğim. İlk oyunumuz P U B G olacak ama bunu şimdi olmayacak bu. Sonra hemen bu tanıtım yaptıktan sonra hemen P U B G'yi oynamaya başlayacağız. Öncelikle yani bir sürü oyun olacak. Yani oyunlar P U B G, yani o tarz oyunlar da olacak. Yani mesela ha, yapabilirsem her gün saat dört civarı veya beş o saatlerde video atacağım. İlk video, o yüzden tanıtım ve tanıtım yapacağım. Sonra da P U B G'yi oynayacağız. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyoruz P U B G'de. Oyuna açılsın. O sırada bekleyeceğim size. Hmm. Evet arkadaşlar, geldik oyuna. Benim karakterim böyle görü-, görüyorsunuz. Karakterim böyle. Envanterimi de göstereyim. Benim de bunlar var. Bu var. Sonra bunlar, bu. Burada bir şey yok. Bunlar, bu, bu, bunlar. Evet. Böyle arkadaşlar. Öncelikle şunu yapayım ben. Evet, şundan da ben geleyim bir tane şöyle yaptım. Hemen dedik bu geldiğine. Tamam. Evet, şunu da bir yapalım. İlk önce bunları yapacağız. Sonra da direkt oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Güzel. Oo, iyi. Tamam. Şimdi çıkıyoruz. Evet. İlk önce bahsedeceğim. Bunu yeniden. Evet arkadaşlar, burada haritalar var. Sanhok'ta inmiş bu haritası. Şimdi ben ilk önce Akibet, yeni gelen bir harita bu. P U B G'ye. On, onda oynayacağım. Erangel açık oluyor zaten. Çünkü oyunda zaten kendi haritası Erangel, Livik, Miramar, Akibet, Sanhok, Weekend, Karakin. Bunları hep indiriyorsunuz. Burada indi bir şey gözüküyor işte, bu bulutun ortasında bir tane ok var. İşte o üç yüz yetmiş mesela Miramar üç yüz otuz sekiz M B, megabyte yani. Yani, yani doğru biliyorsam. Onları böyle indiriyorsunuz. Ben Sanhok, Weekend, Karakin, Erangel, Akibet onları indirdim. Burada da rütbeli. Bunun anlamını tam bilmiyorum. Herhalde daha iyi oyuncular çıkıyor diye tahmin ediyorum. Burada da var Erangel. Bu da Spider-Man modu. Spider-Man yani böyle Spider-Man modu dedim, böyle Spider-Man olmuyorsunuz ama yani böyle bazı yerlerde böyle Spider-Man böyle kutu oluyor örümcek ağının içinde. Onu böyle silahla ateş ederek çıkıyor, böyle patlıyor o kutu diyeyim yani, öyle diyeyim. İçinden böyle örümcek ağı çıkıyor. Böyle bir belirli bir yere kadar örümcek ağıyla gidebiliyorsunuz. Evet, isterseniz artık başlayalım. Başla dedik. Hemen. Biraz takımda oynuyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şundan da bahsedeceğim ilk önce. Yani bildiğiniz gibi çoğu P U B G oyuncular çok iyi oynuyor. Yani neredeyse hep birinci oluyorlar. Öyle diyeyim. Ama ben öyle o kadar iyi değilim. Tabii ben de birinci oluyorum. Ama ne bile ben birinci olamıyorum yani, böyle çok iyi değilim. Kanalımın adı Pro Oyuncu te söyleyeyim. Evet, tekrar hatırlatayım. Saat dört, dört ve beş civarı gelecek video. Evet, bekliyoruz. Evet. Evet, geldik. Biraz şey oluyor, böyle kasıyor. Sonradan böyle düzeliyor. Evet. Başlama yerinde. Başlama yerindeyiz. Şu bizim takım arkadaşımızın sesini kapatalım. Ki bir şekilde oynayalım. Evet. Şöyle geliyoruz. İşaretlediğim yere atlayacağım. Orada çok, çok adam oluyor. Oraya atlayacağım o yüzden. Hemen bir silah bulup hemen orada adamları öldürmeye başlayacağım. Aslında güzel yer attım bu alanın ortasında. Ortasında. Burası değil de o. Ortası ama yine alanın orta kısımlarında. Evet, bizim bizim takım arkadaşları da direkt beni takip ettiler. Tamam. Evet. Öyle yapalım. Bu evin kapısına biri indi. Hemen bir silah. İki sürümünü al hemen.
Evet, tamam, tabanca da olur. Yani, evet, hemen silah sesleri gelmeye başladı. Bizim iki kişi gitti bile. Olsun. Hemen gittiler, kötü. Onları bekleyeceğim. Yan içindeyim. Onların silah sesleri şuradan geliyor. İşte geldi. Evet, düştü. Yani arkadaşlar demiştim yani çok iyi değil. Biraz oyunda donduğu için öyle oldu. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Yani bu ilk video olduğu için tamam biraz kısa oldu. Onun için özür dilerim. Ama son video böyle on on beş dakika olacak. Şimdilik görüşürüz. Sonraki videolarda beraber olacağız.